Merhaba, iyi günler. 23 Temmuz 2024. Geçen sene 2023'te 8 kilo zeytinden 1 kilo, 1 litre zeytinyağı verdiler. Oysa Akçakaya'da furma zeytin 3 kilodan 1 kilo veya bilemedin 4 kilodan 1 kilo yağ verir. Bu sene bu atalarımızdan kalma bana ait olan taşla zeytinyağı sıkacağız. Buna diyoruz biz ayak yağı. Evet. Bu sene başlayacağız bununla hizmete. Yağne olarak arkadaşlar istiyorlarsa 10 kiloda 1 kilo yağne payı, taş payı. Evet, şimdi bakalım şu güzelliğe. Hayırlı ve uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler.